Belediyemizin çalışanları, birinci derece yakınları ve ikamet kartı sahibi üniversite öğrencilerimize indirim taahhüdünde bulunan Klinik 43 yöneticisi Anıl Kabal kardeşimizle bir protokol imzalama töreni için bir araya geldik. Öncelikle bundan yararlanacak olan belediyemiz çalışanlarına, birinci derece yakınlarına ve üniversitemiz öğrencilerine hayırlı olsun diyorum. Ve Klinik 43'e de teşekkür ediyorum. Ağız ve diş sağlığı polikliniğimizden alınacak her türlü hizmetten %20 oranında indirimli olarak yararlanabilecek bahsettiğim gruplarımız. Kendilerine Kütahya'mızın esnafı olarak çok teşekkür ediyorum. Böyle bir jesti belediyemize yaptıkları için. Her iki taraf için hayırlı olsun diyorum. Darısı diğer esnaflarımız olsun. Sözü de Anıl Bey'e bırakıyorum. Buyurun kardeşim.
Yani belediyemizin de bizi davet ettiği için teşekkür ediyoruz. Hem bizim hem belediye çalışanlarına ve ona bağlı kuruluşların yararlanacağını düşünüyoruz. Her iki taraf için de hayırlısı olsun.